Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere V I P Ligi hakkında bilgi vereceğiz. Arkadaşlar, V I P Ligi oyun içerisinde mağaza bölümünde satılan biletlerle ve alınan coinlerle girilebildiği gibi oyunun başarılı gördüğü menajerlere veya uygun bulduğu menajerlere gönderdiği biletlerle katılılan bir ligdir. Mesela biz V I P Ligi'ne oyunda ilk on bine girdiğimiz için katılım hakkı kazandık. Burada madalya sistemine geçiş esnasında menajer puanı çok olan, yani on binde olan menajerlere teselli niyetinde menajer puanları silindiği için biletler, hediyeler gönderildi. Biz buna keza bu hak ile giriş yapıyoruz. Şimdi V I P Ligi nedir, nasıl oynanır buna bakacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bize üç adet takım kalmış. Biz bunlardan herhangi birini seçebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi Arsenal vardı, Tottenham vardı, Napoli vardı arkadaşlar. Biz bunlardan üçünden birini seçebiliriz ve ligimize başlayabiliriz. Şimdi gördüğünüz üzere Tottenham'a baktık, Arsenal'e baktık arkadaşlar. Bu takımlarla şu anda kontrat imzalayabiliriz. Şimdi biz hangisini seçsek? Ee, biz Arsenal'i seçelim. Arsenal'ın hedefi on iki demiş. Burada hedefler de belirtilmiş arkadaşlar, diğer liglerde olduğu gibi. Şimdi biz Arsenal'le ligimizi açacağız. Arsenal'le V I P ligine başlangıç yapacağız. Şimdi bakalım V I P ligi ne şekilde oynanıyormuş. Arkadaşlar V I P liginde herhalde güçlü menajerler vardır diye düşünüyorum. Şimdi V I P ligini az önce anlatmış olduğum gibi ücretli bir şekilde satın alıyoruz. Bunun haricinde oyun bize davetiye, yani bilet yollamış olursa o biletle de katılım sağlayabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz menajerler kısmına. Görmüş olduğunuz üzere menajerlerimiz güçlü menajerler. Bu arkadaşların, e, abonelik tarihleri de eski ve bu arkadaşların müzesinde çok fazla kupası var. Madalya seviyeleri, klasmanlar da belli. Bu şekilde bir mücadele gerçekleşecek arkadaşlar. Yine diğer liglerimizde olduğu gibi normal lig usulü oynanacak. Gördüğünüz üzere kadro değerleri birbirine aşağı yukarı denk, ancak bir elli altmış milyon euroluk bir fark var. Bunu da ilk önce gelen lige giriş yapan menajer tabi geliştirmeye başlamış olduğu için oyuncularını daha önde gidiyor olabiliyor. Ama tabi Manchester City ile Arsenal'in kadro değerini bir yapmamışlar. Gördüğünüz üzere antrenman kampa, gizli antrenman gibi bölümlere bakıyoruz.
Bunlar da oyun içerisinde antrenman kampı ve kamp açık olarak bırakılmış. Bunları dilediğimiz zaman kullanabiliyoruz arkadaşlar. V I P Ligi'nin sadece özelliği nedir? V I P yani iyi menajerlerden oluşan özel bir lig anlamına geliyor arkadaşlar. V I P Ligi biliyorsunuz ki kazandığınız zaman başarı kilitleri de açılıyor deneyim bölümünde. Deneyim bölümünde V I P Ligi kilitleri açılıyor ve sizin, e, direkt sicilinize, menajer sicilinize işleniyor arkadaşlar başarı olarak. Ekstra kilitler açıyor size. V I P Ligi'ni beş defa kazandığınızda da ayrıca açılıyor kilit. Bir defa kazandığınızda da başarı kilidi açılıyor arkadaşlar. V I P Ligi de bizim yapmamız gereken görevlerden bir tanesi. Biliyorsunuz ki başarılar bölümünde bizim yapmamız gereken görevler var arkadaşlar. Bu başarı kilidinden de bunları takip etmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar kısa da bu şekilde bahsettim. V I P Ligi'ni merak edenler için de bir anahtar olmuş oldu. V I P Ligi nedir diye artık öğrenmiş oldunuz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın arkadaşlar.